Arkadaşlar bugün ne yaptık? Bütün bir tavuğumuz vardı. Onu yıkadık, temiz parçaladık. Tavamıza aldık. Biraz su ekledik. Biraz pişti arkadaşlar. Ee, pişmeye yakınken bir tane havuç, büyük havuç e, soydum. Temiz yıkadım arkadaşlar. E, dilim dilim dinle, dilimledim. Üzerine dizdim. O da pişme pişmeye yakın arkadaşlar. Baharatlarını attım. Küri, kekik, tuz, e, pul biber, bunları hepsini serpiştirdim. Tabii ki tuzumuzu da ekledik arkadaşlar. Bunlar da pişmeye yakınken arkadaşlar patateslerimi üç dört tane patatesimi üzerine böyle elma dilimi kadar gördüğünüz gibi arkadaşlar büyük büyük dilimledim. Üzerine onları da dizdim. Bir parça toz tozlukla attım. Tekrar biraz pul biber, biraz kekik onların üzerinde serpiştirdim. Gördüğünüz gibi güzel oluyor arkadaşlar. Bir tencereden üç iki sebzeli tavuk güzel oluyor arkadaşlar. Yanına da bir pilav. Yemeğimiz, menümüz tamamdır. Bana da destek olursanız size teşekkür ederim arkadaşlar. Takip edin. Ee, destek olun arkadaşlar. Bakıp geçmeyin. Emeğe biraz saygı gösterirseniz sevinirim. Şimdiden teşekkürler hepinize.